Selamun aleyküm.
Dinliyoruz Sedat.
Şimdi dinliyorsunuz öyle mi? Biz lafımızı etmeye geldiğimiz zaman ne yapıyordunuz peki? O zaman ne demeye başımıza silah dayadınız? Adam gibi karşı karşıya konuşmak için bunu mu yapmamız lazım yani?
Uzatma, ne istiyorsun?
Biz kimiz bilin istiyorum. Bir de geçen gece için bir özür. Ama sizden değil. Yamaç! Başın sağ olsun. Karını kaybetmişsin. Biz de saygı duyduk, bekledik. Artık daha iyisen bir özür bekliyoruz. Fazla bir şey değil. Sadece bir özür. Sonra mallar sizin. Başımıza silah dayadın, sustuk.
Özür dilerim.